Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte semizotu turşusu yapacağım. Malzeme listeme geçmeden önce iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, malzeme listemiz bir litre kaynatılmış soğutulmuş su, bir çay bardağı kadar sirke. Ben elma sirkesi kullandım. Varsa elinizde üzüm de kullanabilirsiniz. üç buçuk yemek kaşığı kadar da kaya tuzu ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı kadar da limon tuzumu ilave ediyorum. Onların tamamen eriyene kadar karıştıralım. Daha önceden yıkamış ve temizlemiş olduğum semizotlarım vardı. Yabani semizotu olduğu zaman inanın daha güzel oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Hazır pazarlarda satılanlarla da olur ama e, onlar bir süre bekledikten sonra eriyorlar. Hani e, hiç bulamadıysanız e, pazarda olan semizotuyla da yapabilirsiniz. Tadı yine aynı oluyor. Dediğim gibi sadece yabani semizotu biraz daha çıtır çıtır. Hani böyle erimiş olmuyor. Bir baş kadar da ben sarımsağımı soydum. Onları ortadan ikiye böldükten sonra kavanozumuzun alt kısmına biraz sarımsaklarımızdan koyalım. Üzerine yıkamış, kurutmuş olduğumuz semizotlarımızdan ilave edelim. Ben doğramadım. Direktmen yıkadım, ayıtladım, öyle koydum. Doğramamıza hiç gerek yok. Birkaç tane daha sarımsak orta kısmına gelecek şekilde ilave edelim. İki buçuk tatlı kaşığı kadar da ben e, kırmızı pul biber kullandım. Acı kullandım ama e, acı sevmiyorsanız tatlı pul biber de kullanabilirsiniz. Hafif acı biber de kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. Diğer kalan semizotlarımı da üzerine ilave ediyorum. Kalan sarımsaklarımızı da üzerine ilave edelim.
Tuzunu, limon tuzunu eritmiş olduğumuz suyumuzu üzerine ilave edebiliriz şimdi. Ilık olmasın, tamamen soğumuş olduğundan emin olun. Bu arada benim kullanmış olduğum semizotunun yarım kilo kadarına ben bir litre su kullandım. Siz malzemeleri artırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Yani bu ölçüde malzemeyi eksiltebilirsiniz, artırabilirsiniz. beş yüz gram kadar ben kullandım semizotunu. bir litre su kullandım. üç buçuk yemek kaşığı kadar kaya tuzu kullandım. Bir baş sarımsak kullandım. Bir tatlı kaşığı kadar da limon tuzu kullandım. Bu şekilde ağzını kapatalım. iki üç gün içerisinde olmuş oluyor zaten turşumuz. Ben yüzeye çıkmasın diye böyle bir şey koydum. iki üç gün dışarıda bekletin. Ondan sonra olduğundan emin olduktan sonra dolaba koyabilirsiniz. Geç olmasını istiyorsanız dolaba da koyabilirsiniz. Havalar sıcak olduğu için iki günde dışarıda bekletmeniz bu şekilde yeterli oluyordur. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde iki gün dışarıda beklettim. Ondan sonra dolaba koydum. Evet, dolaptan çıkardım. Turşumuz oldu. Gerçekten tadı muhteşem oluyor. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Bu esnada, servis esnasında doğrayabilirsiniz. Gerçekten çıtır çıtır oldu. Tadı çok güzel oldu. Deneyip yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.